Evet, Müebbet Hanım geldiler. Ee, bir yıl civarında implantlar yapıldı.
Bir buçuk yıl önce.
Bir buçuk yıl. Eşi de buradalar.
Ka-
Yani bir buçuk yıl sürmesinin ne?
Ee, şimdi biraz önce çok duygusal anlar yaşadık. Müebbet Hanım ağladı falan böyle.
e, Fikret Bey'e çok teşekkür ettim.
Yani bir buçuk
Ee,
Beni çok mutlu etti.
yıl
Çok teşekkür ediyorum.
önce porselen yaptık.
şöyle
Evet.
Çok mutlu olamadı kendisi. Hemen zirkona çevirdik.
<laughs> Evet.
şöyle söyleyelim.
Orada kendisini çok mutlu ettik.
Herkes bir buçuk yıl neden bu kadar uzun diye düşünebilir.
Çok mutlu oldum.
Bir buçuk yıl olmasının nedeni tamamen bizden kaynaklandı. Pandemi dolayısıyla gelmedik. Biraz uzattık. Fikret Bey de bir mahsuru olmayacağını sağ olsun söyledi.
Ama implantlarımız daha sağlam oldu.
Daha sağlam oldu.
Tabii.
Ama yaşım gereği tabii ki implantları çok bekletmem daha faydalı oldu.
Şimdi ağzımızda hiç diş yok bizim.
Ben şu an altmış beş yaşında bir hanımım.
altmış beş.
Ama altmış beşim.
Ama hiç göstermiyorsunuz.
Ama şu an gülüşümle ben güleceğim. Gülüşümle daha da genç gözükeceğim. <laughs> İnşallah.
İnşallah. Ama önce sağlık.
Önce sağlık.
Çünkü başka sorunlarımız da olabilir.
Evet, evet.
Yine de biz her şeye karşı hayatta dirençli olmalıyız.
Evet, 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 evet. Evet. Bir dakika Mehmetciğim. Fikret Bey, şu dişin ucunda bir sivrilik mi var?
Hı. Onlar hep düzelecek. Şu an prova. Cila olmadı bunlar.
Heh, tamam.
Bunlar cila olacak.
Şu, şu, şunda bir şey var biliyor musun bak.
Bakalım ben de göreyim.
Şunda, şunda bir sivrilik var bak.
Onlar düzeltilir. Zaten ön iki dişiniz yarın farklı olacak.
Tamam mı?
Daha uzatacağız.
Bak şunu, şuna, şuna, şuna uymalı değil mi?
Şeffaf koyacağız. Tabii tabii simetrik olacak.
Şuna uymalı.
Onlar yapılacak.
Bak şu uzun.
Bu, onlar ta, tamam.
Hı hı.
Onları yapacağız, yaparız. Üzülmeyin. Simetrik oluyor zaten.
Tamam.
Doktorum Fikret Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Yani köpek dişi şu kö-, köpek dişi köpek dişine benzer.
Sağ olsunlar.
İşte lateraller laterale
Hı hı.
Evet.
benzer. E, şu santraller santrale benzer. E, genelde öyle çalışırız. Ama bundan önce şeffaf da konuyor. E, ve ön iki diş hafif uzun yapıyoruz. İşte gülüş tasarımı sonrası yarın daha farklı bir e, gülüş yapacaksınız.
Hı hı.
Çok,
Daha da doğal, daha da güzel olacak.
Yarın da tamam. Çok teşekkür ediyorum Fikret Bey.
Güle güle kullanın
çok
Sağ olun.
şimdiden.
sağ olun. Çok sağ olun.
Sağ olun. Çok.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ediyoruz.